I got a feeling that I can't explain. Everything around me is new again. Maybe I could fly if I could just spread my wings. Maybe I could fly if I could just spread my wings.
Doğa yürüyüşüne çıktık. Yürüyoruz arkadaşlar. Ay bugün trekkingdeyiz bebeğim.
Biraz yorulacağız.
Evet biraz yorulacağız ama bugün çok güzel olacak, tamam mı?
Biraz terleyeceğiz.
Yani siz bilmezsiniz.
Ha, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Listen to my favorite things. Know that I could fly if I could just find.
Bu elindeyse çünkü elinde.
Soaring in the sunshine, think I just found my wings.
Ben de. Na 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 na.
Bir, bir sonraki şeye basınçlı e, demleme götürüyoruz. Espresso. Daha da espresso.
Hocam benim pabucum dama atıldı ya. Ben bir termos kahve yapıyordum burada, artistlik yapıyordum millete. Bugün pustum, bugün artistlik yok hocam yani. Bugün bu seyrime gidiyorum.
Come on, baby, gonna show you how to find your wings.
Nedir hocam?
Pıntar. Toprağı pıt diye pıtlattığı için pıntar diyoruz biz ona.
Çıntar değil mi?
Pıntar.
It's a good day. It's a good day, honey. It's a good day. It's a good day. It's a good day. It's a good day, honey.
Da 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 da.